Selamlar. Uzun zamandır video çekmediğim için lütfen öncelikle heyecanımı mazur görün. Şu an Atina'dayız. Buraya böyle iki tam günlüğüne gezmeye geldik diyebilirim. Sabah çok erken kalktık. Buraya da çok erken geldik ama bu odamız da saat 3 gibi hazır olacaktı. Böyle birazcık ricayla falan biraz daha erken almalarını istedik ve çok şükür odamıza geldik, yerleştik. Çok güzel bir bölgede kalıyoruz. Burası Kolonaki diye geçiyor ve şık restoranların, lüks mağazaların ve tatlı dükkanların bulunduğu güzel bir yer. O yüzden bugün yol yorgunuyken önce etrafımızı birazcık keşfederiz. Yarın da daha turistik takılırız. Şöyle bir Akropolis'i falan görürüz. Kaydettiğim bir sürü yer var. Daha önce de gelmiştim zaten. Küçük bir şehir, tatlı bir şehir. O yüzden keyifle keşfederiz diye düşünüyorum. Umarım siz de keyifle izlersiniz. O zaman hadi gezmeye başlayalım <laughs> diyorum. Şöyle geçiş yapıyormuşum ya da şöyle kapatayım ben. Evet, Atina'yı keşfetmeye başlıyoruz. İlk olarak çevremizdeki yerleri gezeceğiz. Google Maps'te kaydettiğim bir sürü yer var. Ama ne yapsak ne etsek bilmiyorum. Önce bir sokaklara bakalım. Sonra da tam olarak ne yapacağımıza karar verelim. Gidelim. Çok güzel. Atina'da akademinin kurulduğu Akademi Caddesi'ndeyiz. Arkamda görmüş olduğunuz bina bir üniversite. Yan tarafta milli bir kütüphane bulunuyor. Şurada da Atina Akademisi. 1920'lerde kurulmuş. Hem de Danimarkalı bir mimar kurmuş burayı. Mimarisi çok güzel. Güzel bir meydan. Sevdik burayı.
When you visit me from the past, my hair stands up like blades of grass.
Şöyle bir gözlük beğendim ve galiba alacağım.
But won't you go away?
Ajan gibi oldun.
You haunt me night and day.
Yağmur birazcık yüzümüze yüzümüze çiseliyor ama gezmek keyifli.
I felt quiet when I got home. I felt okay just being alone, 'cause the trees were sound asleep.
Tatlı ara sokaklardan geçiyoruz. Farklı farklı butikler var. Az önce o denediğim gözlüğü de aldım.
The dreams were mine to keep.
Çok benziyor.
What are you talking? I don't understand.
Selam, bugün Atina'daki ikinci günümüz. Hava böyle parçalı bulutlu, arada güneş de görünüyor. O mutluluk verici. Yarın hava tam güneşli. Biz ne zaman bir yerden dönecek olsak hava her zaman güneşler açıyor. Gittiğimiz yerden hiçbir zaman dönmek istemiyoruz. Bizim de kısmetimiz böyle yani. Ne zaman dönecek olsak hava mükemmel. Bugün tam bir günümüz olduğundan ötürü Olabildiğince her yeri gezmeye çalışacağız. Küçük bir şehir, çok fazla toplu taşıma kullanmanıza gerek yok. Havaalanından şehir merkezine geldikten sonra her yeri yürüyerek keşfedebilirsiniz ki zaten bence bir şehri keşfetmek için hiçbir araca binmeden yürümek gerekiyor sadece. Gezmenin şeyi bu. Yani en büyük triki bu. O yüzden şimdi biz de dışarıya çıkıyoruz. Önce güzel bir kahvaltı yapacağız. Yumurtalı bir kahvaltıya ihtiyacımız var enerji için. Sonra da gezebileceğimiz her yeri gezeceğiz. Bir Akropolis'i falan görürüz. Öyle.
Şuna bak bu çocuğa bak.
<laughs> Oyuncu.
Dönüş.
Aa, bakıyor.
Zıpladı yukarı. Orayı çok seviyor. Oo, çok iyi.
Süper değil mi? Çok tatlılar. Ya Yunanistan'ı gezerken beynimde hep böyle müzikler çalıyor. Çok güzel değil mi?
Güzel bu arada cidden.
<laughs> Enerji veriyor insana ya. Tıngır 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 oynayasım geliyor hep. Yok değil mi?
Benim var.
Burada sokaklarda hep turunç ağaçları var. Tam altında duruyorduk. Diyoruz ki burası mandalina gibi bir şey kokuyor. Kafamızı kaldırıp baktık. Turunç ağacı. Turunç bayağı ekşi oluyor. Hatta Adana'da da çok fazla turunç ağacı var. Genelde biz kebaplara falan sıkıyoruz. Mükemmel oluyor. Salataya, ete harika. Evet, şu an Akropolis Müzesi'nin karşısında çok tatlı bir makarnacıda oturuyoruz. Birazcık acıktık ve çok yorulduk. O yüzden hem dinlenelim hem de birazcık bir şeyler yiyelim diye buraya geçtik. Kendiniz makarnayı seçiyorsunuz. Üstüne sosları falan seçiyorsunuz. Öyle kendi makarnanızı yapıyorsunuz. Bir de makarnalar da burada taze taze bir makinede yapılıyor. Onu görmek de insanın iştahını açıyor.
Evet, odamızı toparladık, valizlerimizi kapattık. Şimdi dışarıya çıkıp bir kahvaltı edeceğiz. Sonra 11'de çıkış yapmamız gerektiği için valizleri alırız. Birazcık daha turlarız ve havaalanına gideriz. Şu an bulunduğumuz bu bölge galiba böyle bayağı salaş, birazcık getto. Her tarafta grafitiler var. Her tarafta böyle bir sürü afişler var. Tam olarak anlam veremesek de okuyamasak da farklı bir ruhu var. O yüzden buraları da görmeniz gerek kesinlikle gelirseniz. Hatta şu ileride bir tane de kaydettiğim bir kafe var. Bir oraya da önünden geçer uğrarız ama çok fazla vaktimiz yok. Sonra toparlanır artık gideriz. Kahvaltı.